Oyuncu Burçin Terzioğlu yüzünde maskesiyle takılıyor kameralara. Biraz hasta galiba.
Kolay gelsin, sağ olun.
Geçmiş olsun, hasta mısınız maskeyi görünce?
Evet, biraz hasta gibiyim. Sonra konuşuruz, hiç yaklaşma yanıma.
Arda Turan ve eşi Aslıhan Doğan Turan'ı gecelerde bir mekan çıkışında görüntülüyoruz. Aslıhan Doğan Turan sık sık sosyal medya platformunda yer alan sayfasına eşi Arda Turan'la videolar atıyor. Bu videoların devamı gelecek mi?
Beraber YouTube içerikleri gelmeye devam edecek mi Aslan Hanım'la? En son maçı izlemeye gelmişim bundan 3 ay önce.
Öyle biz işimize, Aslan da işine bakıyor. O yüzden her şey yolunda.
Nasıl gidiyor efendim teknik direktörlük?
İyi, nasıl gidiyor sence? Sen bilmem.
Bayağı iyi.
İstanbul Teknik Üniversitesi öğrencilerinin düzenlediği ödül törenine uzanıyoruz. Gecede Show TV'nin fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin oyuncusu Rahim Can Kapkap en iyi çıkış yapan oyuncu ödülünün sahibi oldu. Yakışıklı oyuncu yaptığı ödül konuşmasıyla duygulandırdı.
Buraya kadar çok heyecanlıydım da şurada bir aidiyet hissi geldi bana. Bunu sizin elinize almak çok kıymetli. Ve bugün sadece beni değil, hayatta en çok kıymet verdiğim ailemi de gururlandırdınız. Kızılcık Şerbeti tüm ekibine, yapımcısına, senaristine, yönetmenine, kamera önü, kamera arkası, çay veren Mamuş abimize söz verdim. Teşekkür etmek istiyorum. Yılın en iyi işinde en iyi ekiple oynamak çok kıymetli. Ve müsaadenizle ödülümü yazın kaybettiğim babama adamak istiyorum. Senin için baba, gururlan.
Gecede yılın en başarılı kadın oyuncusu ödülünün sahibi Serenay Sarıkaya oldu. Güzel oyuncu sahneye çıkarken yaptığı mini dans şovu ve şıklığıyla büyüledi. Serenay Sarıkaya ödül konuşmasında kendini bu ödüle layık gören gençlere böyle teşekkür etti.
Arkadaşımız gelene kadar kamerayı görmüşken ufak bir yürüyüş denedim. <laughs> Çok çok teşekkür ediyorum. Buraya bu kadar kısa bir zaman içerisinde tekrar dönmek harika bir duygu. Gerçekten beni burada bu kadar kıymetli insanların arasında görmeyi tercih ettiğiniz, istediğiniz için ve bu ödüle layık gördüğünüz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Sevgiler, sağ olun.
Bostancı'daki sahnesi öncesi Hakan Altun'la birlikteyiz. Ünlü şarkıcı Bodrum İstanbul arasında mekik dokuyor. Peki Bodrum'daki hayatı nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Orada işte hafta içleri oradayım. Hafta sonları geliyorum. Öyle devam gidiyor.
Geçtiğimiz günlerde bir hastane önünde annesi Meral Altun'un ciddi bir operasyon geçirdiğini söylemişti. Meral Hanım'ın sağlık durumunu soruyoruz.
Durumu nedir? Şey çok enteresan, bizim hayatımızın garip yanlarından bir tanesi. Şu an annem hastanede, ben de sahnede.
Ve yapacak bir şey yok tabii ki. Allah bütün hastalara şifalar versin. Zor tabii ki böyle durumlarda sahneye çıkmak ama bizim herhalde profesyonel hayatımızın kaderinde var olan şeyler. Buraya gelen insanları tabii ki annem çünkü ameliyata girmeden sevgili menajerim Süleyman'a şey demiş. Sakın konserlerini iptal etmesin demiş.
İptal olmama sebebi aslında annenizin isteği mi?
Muhtemelen o. O zaten. Aynen sağ olsunlar buraya işte aylar öncesinden bilet alıp bizi yalnız bırakmayan insanlara olan saygımızdan da tabii ki burada bulunmamız gerekiyordu.
Sağlık durumuna tekrardan soracağız ama abi nasıl oldu?
Şu an hastanede inşallah hafta içi işte yoğun bakımdan çıktı. Zaten ben konser bittikten sonra oraya gideceğim zaten.
Tam olarak nedir abi? Evet.
Hakan Altun başrollerini Aytaç Şaşmaz, Belçin Bilgin, Sümeyye Aydoğan ve Burak Sevinç'in paylaştığı Hatıran Yeter filmi için filmle aynı adı taşıyan unutulmaz şarkıyı Senfoni Orkestrası eşliğinde yorumlamış.
Bu şarkıyı yorumlayan çok insan oldu. Ben filmde soundtrack olarak benim de filmde bir sesim var.
Sohbet sonrası sahneye geçen Hakan Altun, sevilen şarkılarıyla kendini dinlemeye gelenlere keyifli bir gece yaşattı.
Hala beni seviyorsun.
Hakan Altun 14 Şubat Sevgililer Günü'nde Yeşilköy'de sahne aldı. Ünlü şarkıcı aşıklara aşk dolu şarkılarıyla unutulmaz bir gece yaşattı.
Burada aşk olan herkesin sevdalılar günü canı gönülden kutluyorum. En kötü gününüz bundan 10 kat daha iyi olsun. En kötü gününüz bundan 10 kat daha iyi olsun. Bu hayatta tartışın, bu hayatta tartışın. Ama sevdalıysanız asla kavga etmeyin arkadaşlar. Bir gün gelirsen eğer üç kere kalbimden bizim gibi sevenler zaten ölümsüz olur.
İstanbul gecelerinde başka bir renkli konsere uzanıyoruz. Bostancı'da sahne alan Berkay Şahin hareketli şarkılarıyla keyifli bir gece yaşatıyor sevenlerine.
Hadi gel de çıkma yoldan, hadi gel de yum gözünü. Daha şimdi geçti buradan gönlümün çöpsüzünü. Hain rüzgar savuruldukça savuruyor eteklerini. Öyle güzel yürüyor ki zilli kesin İzmirli. Hain rüzgar savuruldukça savuruyor eteklerini. Öyle güzel yürüyor ki zilli.
Harbiye'de sahne alan Hadise şarkılarıyla olduğu kadar danslarıyla da geceye damgasını vurdu.
Hadise'nin sahnede aynalarla yaptığı şov dikkat çekti.
Aşksız yaşanmaz, kuşku duyanlar,
Konserin ikinci yarısında lacivert bir ceket elbiseyle sahneye çıkan Hadise şıklığıyla göz kamaştırdı.
Ki senden sıkılmadım, hep gözü karaydı. Bir tatlı tesadüf, acı tecrübe oldum ben de yanıldım, sen hep biraz yalancı.
Uzun süredir kanser tedavisi gören Tanyeli'ye ünlü sanatçıların katılımıyla bir moral gecesi düzenlendi. Gecenin konuklarından biri de Safiye Soyman.
Tanyelime geldik, doğum günü. Onu güzel bir şekilde kutlayacağız. Tüm sanatçı arkadaşlarımız da geldiler. Onlar da. Biz biraz sahne alacağız. Onun yanındayız. Onu çok seviyoruz.
Fatih Ürek 35 yıllık dostu Tanyeli'ye biraz kızgın.
Tanyeli benim neredeyse 35 senedir tanıdığım bir insan. Biraz kızgınım ona. Niye kızgınım biliyor musun? Çünkü bu iş geldi diye başına kızgınım. Ben öyleyimdir. <laughs> Küsüştük. Görüşmek, konuşmak istemedim. Ben duymak istemedim bu şeyleri.
Etkilendiğiniz için
Çok, çok. Yani öyle zamanlarımız oldu ki onunla. Biraz da inatçıdır. Tabii böyle bir gecede zaten bütün desteğimle zaten yanındaydım. Böyle gecede de yanında olmak durumundayım yani.
Ve Tanyeli kameralar karşısında hastalığındaki son durumu merak ediyoruz.
Vallahi süreci biliyorsun çocuklardan saklıyordum evresini. Ama çocuklar geldiği için artık sır falan kalmadı. 3. evredeyim.
İyi olacak inşallah.
Bakalım.
Tanyeli yanında olan bütün sanatçı dostlarına ve yanından ayrılmayan eşine teşekkür ediyor.
Yanımda olanlardan Allah razı olsun. Ama olmayanlara da Allah kolaylık versin. Allah sınavlarında selamete erdirsin. Üzüldüğüm oldu demiyorum, olmadı demiyorum ama ben herkesi gerçekten canı gönülden anladım ve affettim. Çünkü bu hayat çok kısa. Üzülmeye, küs kalmaya değmez. Eşim çok kıymetlim. 8 ay boyunca biliyorsunuz 8-9 aydır hastanedeyim. Yanımdan Allah razı olsun ayrılmadı. O da çok zorlu süreçten geçti. Benimle sınavı vardı. Ailemizde benim abim biliyorsun kanserden kaybettik. Kayınvalidemi kaybettik. Yani 8 ayı anlatmayayım. Bu benim ikinci doğum günüm. İnşallah bugün yapılan gün benim tekrar doğmama vesile olur.
Gecenin sunuculuğunu üstlenen şarkıcı Zara sahneye Tanyeli'yi böyle anons etti.
Alkışlar Tanyel'im için.
O gece aynı zamanda doğum günü Tanyeli'nin. Özel olarak hazırlanan doğum günü pastası geldi sahneye.
O kadar çok teşekkür edeceğim insan var ki.
Tanyeli bir şey söyleyeceğim. Hiçbir yani çok büyük ödül törenleri dışında bu kadar güzel ve bu kadar sektöre imzasını atan, sektörü yönlendiren isimleri bir araya getiren bir gece olmamıştı. Seni ne kadar çok seviyorlar. O dostlarımıza teker teker teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Gecenin yıldızı leopar elbisesiyle Yıldız Tilbe'ydi.
Artık anmak istemem ayrılığın adını. Seninle alabildim mutluluğun tadını.
Yıldız Tilbe özellikle yüksek tabanlı platform ayakkabılarıyla dikkat çekti. Tanyeli'ye destek gecesinde sahneye çıkan bir başka isim Fatih Ürek'ti. Tanyeli'yi hastalığının ilk gününden beri yalnız bırakmayan Safiye Soyman da gecenin konukları arasındaydı.
Öyle güzel dostlar biriktirmişsin ki doğum günün kutlu olsun benim canım bacım, canım kardeşim.
Hakan Altun da Tanyeli'ye destek gecesine katılan ve şarkılarıyla geceyi renklendiren isimler arasında yer aldı.
Seni bu kadar çok, niye bu kadar sevmişim?
Zara ve Hakan Altun o gece düet de yaptı.
Kapanmaz yarayım, gece gündüz yanarım, göz göre göre yandı yıllarım. Gün olmadan
Olmadan kırıldı onun eseri bu yorgun halleri.
Sahnelerin sevilen ismi Ferman Toprak, Selen Görgüzel ve İsmail Özkan da o gece Tanyeli'ye destek için sahnedeydi.
Aşktan ölen tekrar ölmez diyorlar.
Bugünü aslında nasıl sabırla bekledimdi. Seni yalvarırken görmek, seni ağlatabilmek.
Sensin Bir dünyayı yaşamam, yaşamam, yaşayamam.
Gecenin aynı zamanda sunuculuğunu da üstlenen Zara, yanında Tanyeli ile söyledi şarkılarını.
Sensiz dünya malı neylerim dostum, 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 dostum.
Zara, Tanyeli'nin ne kadar güçlü bir kadın olduğunu anlattıklarıyla aksettirdi seyircilere.
Hastaneye gittiğimde bana dedi ki Zaracığım hiç ama hiç önemli değil. Ben bu sınavdan sağ olarak çıkarım ya da başka türlü çıkarım. Ölüme meydan okuyan, sırtını Allah'a dayamış, Allah'tan başka hiç kimseden medet ummayan rinç bir kalp. Buna hayran olmazsınız da ne olursunuz.
Didem Kınalı da o gece Tanyeli için sahnedeydi. Tanyeli, Didem'le birlikte yıllar sonra ilk kez dans etti.